ALLAH Kime Nur Vermemişse, Onun Nuru Yoktur. Nur kırk. Hazreti Allah C C ayeti kerimesinde ALLAH Kime Nur Vermemişse, Onun Nuru Yoktur. Buyuruyor Nur kırk. Hazreti Allah'ın yarattığı kulları arasında nurlu olanlar, nursuz olanlar var demektir ki ilahi emirleri duymak isteyenler ve duymak istemeyenler var. Yatsı namazını kıldık, camiden çıktık, tanıştığımız birkaç arkadaşa gelin çaylar bizden, hem çay içelim hem sohbet edelim dedik. Çaylar geldi, sohbet başladı. Arkadaşımızın biri arıcılık yapıyor, bir konu açtı ki bir türlü bitmiyor derken diğer bir arkadaş inşaatçı, o da inşaat konularını bir türlü bitiremiyordu. Biz de bir türlü dini sohbet açamıyorduk. Nihayet söze girdik, hadisi şerif okuduk, ayet-i kerime okuduk. Kalpler nurlandı, sohbet koyulaştı. Masamızdaki arkadaşlar pürdikkat bizi dinlerken bazıları da bize yaklaşıyor, biraz dinliyor, hemen uzaklaşıyor, adeta sohbetten rahatsız oluyorlar, siyaset konuşanların masalarına gidiyorlardı. Kendi kendime düşündüm, bizim masada Hazreti Allah'ın ve Resulünün muhabbeti var, nur var. Nurlu insanları çekiyor geliyorlar. Diğer masada dedikodu var, gıybet var, nursuzları çekiyor, öyle değerlendirdik, öyle gibi değil mi? Nur nuru çekiyor, nar da narı çekiyor. Hazreti Allah C C cümlemizi nur verdiği kullardan eylesin inşallah. Kalpten İman Yusuf Kutan.